Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere artık benzinli araçlardan uzaklaşıp bir dizel araç çekmeye karar verdim ve gidip Skoda'ya Scala çektim arkadaşlar. 1.6 dizel araç. Şubat ayından beri takip ettiğim bir araç. Hala ellerinde, hala satılmıyor. 294.000 TL'den 272.000 TL'ye inmiş. Hatta bayiye gelirseniz o aracı biraz daha indirimli fiyatlara alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ellerinde artık son kalmış ve 2 aydır araç satılmıyor. Yani şöyle, zaten dizel araç ben size almayın demem arkadaşlar. Ama şöyle, bundan sonra sahne elektrikli ve benzinli olacağı için dizel araçlara fazla yönelmeyin diyorum ben sizlere. Hani yakıt durumunu düşünmeyin. Çünkü artık elektrikli, yani elektrik destekli dersek daha doğru olur. Motorlar var, benzinli motorlar var. Bu yüzden dizelden hani çok fazla tercih etmeyin zorda kalmadıkça arkadaşlar. Çünkü bundan 5 sene sonra aracınızı satamayabilirsiniz. Zorlanırsınız satarken. Neyse, hemen videoya geçelim ama videoya geçmeden önce sizlere şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şuraya Instagram adresimi bırakıyorum. Buradan bana sorularınız varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Ama Ateca videosunda da sizlere bahsetmiştim. Bir önceki videom yani. Sorularınızı cevaplamayı çok istiyorum ama aşırı bir şekilde bir istek yağıyor arkadaşlar. Aşırı şekilde soru yağıyor. Ya bunun için sizlere çok teşekkür ederim yine ama yetişemiyorum. Yetişemeyince diğer arkadaşlar cevap vermedi oluyor. Şöyle bir şey söylüyorum tekrardan. Soruları atan arkadaşlar hala bu videoyu izliyorsa umarım izliyordur. Hafta sonu bütün sorularınızı cevaplayıp bir video yapacağım arkadaşlar. Soru cevap videosu olacak ve yine YouTube'a atacağım bu videoyu. Şimdi videoya geçelim. Evet, girişte de belirttiğim gibi son Scala dizel bugün sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Showroom çok kalabalık. Hemen videomu çekip buradan ayrılmak istiyorum. Scala Premium paket 1.6 dizel 115 beygir DSG şanzıman ile geliyor. Şöyle standart özellikleri, opsiyon olarak üzerinde yarış mavisi renk opsiyonu var ve panoramik cam tavan var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim onu da size. Şu anda bu aracın fiyatı 344.000 liradan Mart ayında 272.000 liraya kadar indiği söyleniyor. Daha da fazla indiğini sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Ön tasarımlarıyla hemen başlamak istiyorum. Full LED far grubu var. Arka sisleriyle beraber. Gördüğümüz gibi gündüz ledlerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Sisler led yanmıyor. Normal halojen olarak yanıyor. Şöyle. Şu anda yakamıyorum arkadaşlar. Yine uzunlarımız da led olarak bizlere sunuluyor. LED bir far grubu var. Şöyle ön tarafa geldiğimiz zaman bu araçta ilk dikkatimi çeken ve çok şaşırdığım, premium paket olmasına rağmen arkadaşlar ön park sensörleri araçta bulunmuyor. Sanırım bunu opsiyon olarak alabiliyorsunuz. Yani bunu çok fazla bir anlam veremedim.
Premium paket olmasına rağmen araçta ön park sensörleri yok. Radarımız var, çarpışma önleyicimiz var gördüğünüz gibi. Izgaramız yine bu şekilde, etrafında krom malzemelerle kaplı. Scala'nın en beğendiğim özelliklerinden birisi. Yani bütün araçlarda ben nedense kaputa çok dikkat ediyorum arkadaşlar. Şu kaputun eğrisi ve ön ızgaranın, ön panjurun şu şekilde dik konumda gelmesi araca gerçekten yani kaslı bir duruş sergilemiş diyebilirim sizlere. Tok bir araç gibi duruyor. Şöyle sis farlarımızın çevresinde yine piyano black detaylarımız var. Bu şekilde. Yanlara geldiğimiz zaman premium pakette 16 inç jant var arkadaşlar. 55 yanak. Tam ebatlarını söylersem 205 55 R 16 inçlik bir jant lastik kombinasyonu var. 55 yanak, 16 inç jant var. Gördüğünüz üzere. Aracın altı teklerine geldiğimiz zaman yine zift korumalarımızı görüyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Yan sinyal lambalarımız led olarak yanıyor. Şöyle gelelim. Anahtarsız giriş bu araçta bulunmuyor arkadaşlar. Veya herhangi bir krom cam çerçevesi aracın üzerinde yok. Cam tavanımız var. Opsiyon. Girişte de fiyatından bahsettim sizlere. Şöyle arkalara doğru gelelim. Aracımız dizel olduğu için burada bir AdBlue'su var gördüğünüz gibi. Bakın buz kazıyıcımızla birlikte. Şöyle bir arkalara gelelim ama ilk önce şu simli spoiler'dan bahsetmek istiyorum. Çok güzel bir spoiler var arkadaşlar aracın üzerinde. Yan detayları birlikte uzun ve cam tavanla birlikte simsiyah gelmesi. Zaten şu bile opsiyon arkadaşlar. Arka camın uzun olması ve siyah olması benzinli modellerinde opsiyon olarak geliyor. Bakın top led, arka stop grubu bu şekilde yanıyor. Geniş bir göstereyim sizlere arkayı. Arka park sensörlerimiz burada mevcut. Geri görüş kameramız da yok arkadaşlar. Plakalık ledlerimiz bu şekilde. Top led farlarımız artık son dizel. Sizlere dediğim gibi alt tampona baktığınız zaman herhangi bir egzoz çıkışı yok. Kamiqlerle aynı. Bagajını açalım. Bu şekilde. Kendi açılmıyor arkadaşlar. C sınıfında bir otomobil. Bagajı bu şekilde. Hacmini size yazarım arkadaşlar. Bakın buralarda eşya gözlerimiz var. Şu şekilde burada bir kancamız var.
Koltuklar yine buradan yatıyor. Kanca karşılığı var gördüğünüz gibi. Stepneye bakalım. Şuradan kaldırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi 15 inçlik orta boy bir stepne var aracın üzerinde. Yalıtım anlamında her yerini kapatmışlar diyebilirim sizlere. Alt tarafta. Şimdi bagajını elimizde kapatalım. Şöyle. Bu şekilde. Arka koltukları açtığımız zaman buralar sert malzemeyle geliyor. Bakın burada bir krom bir malzeme var. Kapı kollarıyla bütünleşiyor arkadaşlar bu şekilde. Buralar kumaş malzemelerle geliyor. Koltuklarla aynı malzeme var yan taraflarda. Herhangi bir halı kaplı değil buralar. Gördüğünüz gibi. Koltuklar yarı alkantara yarı kumaş şeklinde geliyor arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim sizlere. Kol dayamamız da mevcut. Premium paket olduğu için. Arkada havalandırmamız var. Bu şekilde herhangi bir iklimlendirmemiz mevcut değil. Veya bir şarj girişlerimiz yok arkadaşlar. 2020 model araç bu arada. Koltuk sırtlarında gördüğünüz gibi ceplerimiz mevcut. Aracın şöyle bir arkadan görünümünü alayım. Şöyle bakın. Hemen içine binelim. Diz ve baş mesafesinden bahsedelim. Bakın bu şekilde bir diz mesafesi var arkadaşlar. Hemen kamerayı kendime çevirip bir baş mesafesini göstereyim. Şöyle baş mesafesini de böyle gösterebilirim. Yani benim boyum 1.71. Bu arada cam tavanın verdiği bir baş mesafesi de var. Bu da çok güzel olmuş. Yani baş mesafesini arttırmış arkadaşlar aslında burasının böyle olması. 1.80'e kadar, 1.85'e kadar falan zorlarsınız, oturabilirsiniz buraya. Şöyle tekrar arkadan görünüşünü alayım. Şöyle de cam tavanlı halini alayım arkadaşlar. Şimdi böyle geçelim. Dediğimiz gibi herhangi bir anahtarsız girişimiz yok. Bu şekilde. Araçta katlanır aynada mevcut arkadaşlar. Bakın burada gösteriyor. Buralara geldiğimiz zaman buralar yumuşak malzemeyle kaplı. Buralar kumaş malzeme, koltuklarla aynı malzeme var arkadaşlar. Şöyle göstereyim aracın içinde. Dediğimiz gibi katlanır aynamız mevcut. Krom kapı kolları. Ve burası yine bir halıyla kaplanmamış gördüğünüz gibi. Şöyle koltukları göstereyim. Elektrikli ayarlanabilir değil, mekanik bir şekilde ayarlanabiliyor. Dediğim gibi yarı alkantara, yarı kumaş şeklinde koltuklarımız var. Şöyle göstereyim. Aracın içinde göstereyim. Şimdi bir içine binelim. Scala'nın içine bindiğimiz zaman arkadaşlar, buralarda yine çevresi krom şeklinde olan piyano black menfezlerimiz var. Gördüğünüz gibi. Malzeme kalitesi yumuşak malzemeyle kaplı arkadaşlar. Buralarda yumuşak malzemeyle kaplı. Gördüğünüz gibi bakın bunlara fırça tasarımı diyorlar. Bu şekilde gold rengine kaçmış ama bunlara yine de isim olarak gümüş diyorlar.
Gördüğünüz gibi. Şöyle bir ışık verelim. Işıklarını görün, bakın ibreler. Bunlarda dijital gösterge yok arkadaşlar. Cruise kontrol var. Hız sabitleyicimiz. Elite'den farklı olarak geliyor. Sesli komut özelliklerimiz var. Bu arada yeni direksiyonu da yine dizel versiyonunda bulabiliyorsunuz 2020 modelde. Bakın şu şekilde göstereyim. Burada yine şerit takip ayarlarımızın olduğunu söylüyor arkadaşlar. Dijital klimamız var. Yine Elite paketinden farklı olarak sizlere bunu söyleyebilirim. Bakın şanzımanımız Skoda yazılı. DSG şanzımanımız var. Bildiğimiz klasik DSG şanzıman arkadaşlar. Çift kavramalı bir şanzıman kullanıyor. Yanları piyano black malzemelerle kaplanmış ama çok çizilme yapar. Hatta bir tanesi çizmiş bile, bakın şurada gözüküyor. İki tane Type-C girişimiz var. Bir tane eşya gözümüz var burada. Burada 8 inçlik bir ekranımız var arkadaşlar. Açayım sizlere. Bu arada anahtar açılımımız araçta mevcut ama anahtar girişimiz yok. Şu ekran şu anda açılmıyor. 8 inçlik Skoda'ların bildiğimiz ekranı arkadaşlar. Klasik olarak bunlar standart olarak geliyor zaten bütün modellerinde. Flaşörleri yaktığımız yer. Araç kilitleyebiliyorsunuz. Buralarda krom, detaylı krom malzemeler var. Bakın şu şekilde. Yine çıt çıt sesler bundan da geliyor. Buralar bakın prizma şeklinde yapılmış. Şimdi bir torpidoya bakalım. Işık var arkadaşlar. Soğutmalı değil arkadaşlar. İçi halı kaplı güzel bir torpidosu var aracın üzerinde. Bakın şu şekilde göstereyim sizlere. Kapatalım. Standart bir torpido zaten. Şurada aydınlatmalarımız var. Bakın beyaz şeklinde geliyor. Genel olarak aracın içi böyle. Bakın şu şekilde iç aydınlatmalarımızda led yanıyor arkadaşlar. Arkalarda yine led şeklinde yanıyor gördüğünüz gibi. Arkalarda yine led şeklinde yanıyor gördüğünüz gibi. Şu cam tavan gerçekten harika. Yani böyle bir otomobilde gerekiyor arkadaşlar bence. Elektrikli karan dikiz aynamız var. Bunlar Elite'de yok. Şöyle açayım. Burada ışık yok arkadaşlar. Evet. Aracın tasarımı genel olarak bu şekildeydi. Şimdi gidelim bir motoruna bakalım. Bakalım Scala'nın motoru nasılmış. Elektrikli bir park frenimiz yok. Manuel bir el frenimiz var gördüğünüz gibi. Şuradan stop start ayarlarını kapatıp açabiliyorsunuz. Herhangi bir auto hold ayarımız yok. Bakın bardaklarımız burada. Şurada bir çakmaklık girişi. Şöyle bir turuncu dikişli kol dayamamız var. Yükseklik ayarlı değil. İleri geri ayarlanabiliyor. İçini açtığımız zaman şurada ufaktan bir halı kaplanmış. Herhangi bir USB girişimiz vesairemiz yok. Araçta sadece iki tane giriş var. Onlar da şu öndeki iki tane Type-C girişi. Hemen gidelim dediğimiz gibi aracın motoruna bakalım. Burada her araçta söylediğim gibi şu A sütunundaki hoparlörler arkadaşlar aracın ses sistemini gerçekten güzelleştiriyor. Yani ben en azından böyle düşünüyorum. Şöyle Scala'nın motorunu açarsak arkadaşlar yine ağır bir kaputu var. Gördüğünüz gibi üzerinde amortisörlü değil. Şöyle yalıtım malzemeleri var. Çok ağır bir kaputu var dediğim gibi. Motor bu şekilde arkadaşlar. Dizel bir motor, 4 silindirli. 1.6 TDI SCR motoru arkadaşlar. Dizel 115 beygir.
Bakın kocaman bir hava filtresi. Çok düzenli ya. Şu Volkswagen grubunun kaput altını ben çok beğeniyorum. Çok düzenli bir kaput altı var. Sadece bir şeyi beğenmiyorum. 1.0'larda kapak yok. Evet, genel olarak bu kadardı arkadaşlar. Şöyle kaputunu kapatalım. Dediğim gibi Scala son dizel araç artık arkadaşlar. 115 beygir. Üzerinde bir panoramik cam tavan opsiyonu var. 344 bin liradan şu anda 72 bin liraya peşin satış fiyatı var. Tabi bayi geldiği zaman daha da iner bu fiyat arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Evet, şimdi bir kamerayı kendimize çevirip değerlendirme yapmak zamanı.
Evet, Skoda Scala'yı beğendiniz mi? 1.6 dizel premium bir araç arkadaşlar. Elit paketi değil, premium olanı, yani en dolu olarak gözükeni ama en dolu olmasına rağmen araçta ön park sensörlerini göremedim. Biraz garibime gitti nedense. Fiyatı şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben bu aracı Şubat'tan beri takip ediyorum. Şubat'ta fiyatı 294.000 TL idi. Şu anda 272.000 TL hala ellerinde ve hala satılmamış durumda. Yani artık zaten bundan sonra sahne elektrikli ve benzinlinin arkadaşlar. Ben size dizel araç almayın demiyorum. Ama alırsanız bundan 5 sene sonra dizel aracınızı biraz zor satabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu saatten sonra sahne elektrikli ve benzinin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle kampanyalı videoların gelmesini istiyorsanız videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradan. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.